Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız denizlerin ortasında, gökyüzüyle suların birleştiği yerde, hiç kimsenin bilmediği gizemli bir ülke varmış. Bu ülkeye Denizler Ülkesi denirmiş. Denizler Ülkesi, sıradan bir yer değilmiş. Sabahları güneşin ilk ışıkları sulara vurduğunda, yüzey altı rengarenk bir bahçeye dönüşürmüş. Mercanlar, gökyüzüne uzanan ağaçlar gibi yükselir, balıklar rengarenk yapraklar gibi mercanların arasından süzülürmüş. İnci saklayan midyeler, pırıl pırıl parlayan taşlar gibi kumsalları süslermiş. Denizler ülkesinde her şey uyum içindeymiş. Yunuslar neşeyle oyunlar oynar, deniz kızları melodiler söyler, deniz kaplumbağaları uzun uzun masallar anlatırmış. Ama en önemlisi, bu ülkenin kalbinde ışıldayan büyülü bir taş varmış, mercan kalbi. Mercan kalbi, denizin en derin yerinde, altın kumların üzerinde dururmuş. Onun ışığı sayesinde sular her zaman berrak kalır, balıkların pulları ışıltısını kaybetmez, deniz canlılarının kalbi huzurla dolarmış. Ama bir gün, gökyüzünde kara bulutlar toplanmış. Deniz kabarmış, dalgalar köpürmüş. Çünkü gökyüzünde yaşayan kötü niyetli bir varlık varmış, fırtına ruhu. Fırtına ruhu, denizlerin güzelliğini kıskanırmış. Mercan kalbinin ışığını görünce, bu ışık benim olmalı, diye haykırmış. Büyük bir hortumla mercan kalbini yerinden koparmış. Onu karanlık mağaralara, derinliklerin en kuytu köşelerine saklamış. O andan sonra deniz bambaşka bir hale bürünmüş. Mercanlar rengini yitirmiş, balıkların pulları solmuş, deniz kızlarının şarkıları kısılmış. Sanki bütün deniz uykuya dalmış. İşte tam o sırada, küçük bir denizatı dünyaya gelmiş. Onun adı Zefir'miş. Zefir, diğer denizatlarına benzemezmiş. Kuyruğunun ucunda küçük ama parlak bir ışık yanarmış. Bu ışık, mercan kalbinin kayıp parıltısıyla aynıymış. Denizler ülkesinin en bilge canlısı olan yaşlı deniz kaplumbağası, Zefir'i görünce şöyle demiş: bu ışık, denizlerin kaderini değiştirecek. Mercan kalbini bulmak ve ülkemizi kurtarmak senin görevin olacak. Zefir küçücükmüş ama kalbi cesaretle doluymuş. Ve böylece büyük bir yolculuk başlamış. Zefir, denizin kıyısında yol alırken karşısına neşeli bir yunus çıkmış. Onun adı Luma'ymış. Luma, dalgaların üzerinden atlayıp oyunlar oynar, en güçlü fırtınalarda bile yönünü kaybetmezmiş. Luma, Zefir'in yolculuğuna katılmış. Biraz ileride, kayalıkların arasında şarkı söyleyen güzel bir deniz kızı varmış, Nara. Onun sesi dalgaları yatıştırır, en hırçın denizleri bile sakinleştirirmiş. Nara da onlara katılmış. Sonunda, küçük ama çok akıllı bir yengeç yanlarına gelmiş, Tiko.
Tiko bazen huysuzlanırmış ama zor anlarda hep en doğru yolu bulurmuş. Böylece dört dost, mercan kalbini bulmak için yola çıkmış. İlk durakları mercan ormanları olmuş. Bu orman, göğe yükselen rengarenk dallardan oluşan bir labirent gibiymiş. Mercanların arasında gizlenen binlerce balık, renkleriyle denizi bir gökkuşağına çevirmiş. Ama ormanın ortasında karanlık akıntılar varmış. Bu akıntılar, mercan kalbi kaybolduktan sonra ortaya çıkmış. Dostlar, akıntıların arasında yolunu kaybetmiş. Ama Luma'nın çevikliği, Nara'nın sakinleştirici şarkıları ve Tiko'nun zekası sayesinde yollarını bulmuşlar. Yola devam ederken denizin karanlık bölgelerine ulaşmışlar. Burada dev bir ahtapot yaşıyormuş. Onun kolları gökyüzüne uzanan ağaç dalları gibiymiş. Başta korkutucu görünmüş ama aslında çok yalnızmış. Zefir onunla dost olmuş. Dev ahtapot, onlara karanlık derinliklerde nasıl yol alacaklarını göstermiş. Günler geçtikçe dostlukları güçlenmiş. Yolculukları sırasında kaybolmuş bir deniz yıldızını ailesine kavuşturmuşlar. Kırılmış kabuğunu onaramayan bir deniz kaplumbağasına yardım etmişler. Parıltısını yitirmiş bir inciyi yeniden ışıldatmışlar. Her yardımdan sonra Zefir'in kuyruğundaki ışık daha da parlamış. Sanki mercan kalbine biraz daha yaklaşıyormuş. Ama bir gün deniz kabarmış, gökyüzü gürlemiş. Fırtına ruhu onları fark etmiş. "Mercan kalbi benim olacak," diye haykırmış. Dalgalar yükselmiş, sular köpürmüş. Ama dostlar yılmamış. Nara şarkı söylemiş, Luma en güçlü dalgaların içinde bile yol almış, Tiko gizli geçitler bulmuş. Ve sonunda Zefir, kuyruğundaki ışığı mercan kalbinin saklandığı mağaraya yöneltmiş. Taş parlamış, deniz aydınlanmış. Mercan kalbi yerine koyulmuş. O an, bütün deniz yeniden hayat bulmuş. Mercanlar ışıldamış, balıkların pulları yeniden parlamış. Deniz kızlarının sesi yeniden yankılanmış. Denizler ülkesi kurtulmuş. Tüm canlılar kutlama yapmış. Balıklar dans etmiş, deniz kızları şarkılar söylemiş. Yaşlı kaplumbağa şöyle demiş: "Gerçek güç dostluktan ve cesaretten doğar." Ve o günden sonra, denizler ülkesinde barış hiç bozulmamış. Denizler ülkesi yeniden ışığa kavuşmuştu. Ama masal burada bitmedi. Çünkü deniz, içinde sakladığı milyonlarca hikayeyi yavaş yavaş anlatmaya başlamıştı. Ve bu hikayelerin en güzellerini Zefir ve arkadaşları yaşayacaktı. Bir sabah güneş ışıkları dalgaların arasından süzülüp denizi altın rengine boyadığında Zefir gözlerini açtı. Etraf sessizdi. Yalnızca balık sürülerinin incecik yüzgeçleriyle çıkardığı melodik ses duyuluyordu. Mercan kalbi yerine dönmüştü ama denizin içinde hala çözülmemiş gizemler vardı. Yaşlı deniz kaplumbağası, Zefir'e bir sır fısıldamıştı: "Denizler ülkesinin kalbi geri geldi ama ışığın tam gücü için başka yolculuklara da çıkmalısın."
Çünkü deniz yalnızca taşlarla değil, iyiliklerle ve hikayelerle ayakta kalır. Zefir bunu düşündü ve dostlarıyla birlikte yeni bir maceraya atılmaya karar verdi. Derinlerin sessiz köşesinde bir deniz yıldızı yaşıyordu. Ama bir gece fırtına çıkmış, güçlü akıntılar onu yuvasından koparmıştı. Minik deniz yıldızı mercan ormanlarının arasında kaybolmuş, yolunu bulamaz olmuştu. Zefir ve dostları bu hikayeyi duyunca hemen yardıma gitmeye karar verdi. Mercanların arasında uzun saatler boyunca aradılar. Bazen balık sürülerinin arasında kayboldular, bazen yosunlarla kaplı mağaralarda iz sürdüler. Nihayet, ışığı azalmış, sessizce duran küçük deniz yıldızını buldular. Zefir ona yaklaştığında kuyruğundaki ışık parladı. Deniz yıldızı umutla titreşti. Zefir onu nazikçe taşıdı ve ailesine kavuşturdu. O an denizin içinde sanki bir kutlama yapıldı. Balıklar etraflarında dönüp dans etti, mercanlar renklerini yeniden parlatmaya başladı. Bu küçük yardım, denize yeniden canlılık getirdi. Bir gün, büyük bir midyenin kabuğu açıldı. İçinde parıldaması gereken inci sönükleşmişti. Midye hüzünle sessiz kalmıştı. Çünkü inci, denizin ışığından beslenirdi. Mercan kalbinin kaybolduğu gün o da parıltısını kaybetmişti. Zefir ve dostları bu incinin yeniden ışıldaması için yola çıktılar. Yosunlarla kaplı bir mağaraya girdiler. Mağara, binlerce küçük deniz kabuğuyla doluydu. Kabukların arasından süzülen ışık, tavanı yıldızlı bir gökyüzü gibi gösteriyordu. Orada yaşayan küçük deniz perileri vardı. Onlar, Zefir'in kuyruğundaki ışığı görünce sevinçle etrafında dönmeye başladılar. Çünkü bu ışık, incinin kaybolan enerjisini geri verebilirdi. Zefir kuyruğunu incinin yanına yaklaştırdı. İnci önce solgun bir beyazla titredi, sonra yavaş yavaş gümüş gibi parlamaya başladı. Ardından gökkuşağı renklerine büründü. Midye mutlulukla kabuğunu kapattı. Deniz yeniden bir parıltı daha kazanmış oldu. Bir başka gün, denizin en derinlerinde gizlenen taş sütunlar keşfettiler. Bu, çok eski zamanlardan kalma bir batık şehirdi. Taş merdivenler yosunlarla kaplıydı, sütunların üzerinde deniz kabukları büyümüş, duvarların arasında balık sürüleri dolaşıyordu. Zefir ve arkadaşları sessizce şehri keşfetti. Bir meydanın ortasında eski bir heykel vardı. Heykelin ellerinde sönmüş bir deniz feneri duruyordu. Yaşlı deniz kaplumbağası onlara bu şehrin hikayesini anlattı. Bu şehir bir zamanlar denizin ışığını korurdu. Fener yandığında tüm deniz güvenle yol alırdı. Ama mercan kalbi kaybolunca bu fener de sönüp kaldı. Zefir ve dostları feneri onarmak için çalıştılar. Luma taşları taşıdı, Tiko yosunları temizledi, Nara şarkısıyla fenerin ruhunu uyandırdı.
Ve Zefir ışığını fenerin kalbine dokundurdu. Bir anda fener parladı. Tüm batık şehir aydınlandı. Balıklar parıldayan ışığın etrafında döndü, yosunlar renk değiştirdi, deniz perileri sevinçle şarkı söyledi. Şimdi gözlerini kapat. Kendini o batık şehrin içinde hayal et. Yosunlarla kaplı sütunların arasında yüzüyorsun. Küçük balıklar etrafında süzülüyor. Fenerin ışığı sana yol gösteriyor. Sessizlik içinde, yalnızca dalgaların hafif sesi kulağına geliyor. Deniz, sana huzur veriyor. Zefir ve dostları yolculuklarına devam ederken, karanlık bir kayalığın üzerinde parıltısını yitirmiş bir deniz feneri gördüler. Bu fener, deniz kızlarının şarkılarıyla yanardı. Ama uzun zamandır sessizdi. Nara derin bir nefes aldı ve şarkı söylemeye başladı. Sesi dalgalara karıştı, kayalıkların üzerinde yankılandı. Fenerin taşları titremeye başladı. Ardından Zefir ışığını fenerin kalbine dokundurdu. Fener bir anda gökyüzüne kadar uzanan parlak bir ışık gönderdi. O ışık, gökteki yıldızlarla birleşti. Sanki gökyüzü ve deniz birbirine sarıldı. Bir gece, dostlar yaşlı deniz kaplumbağasının etrafında toplandılar. O, binlerce yıl yaşamıştı. Onlara denizin en eski zamanlarını anlattı. Bir zamanlar, dedi bilge kaplumbağa, deniz gökyüzünden ayrılmamıştı. Gökteki yıldızlarla dalgalar bir bütündü. Mercan kalbi, o günlerden kalma bir armağandır. Onu koruyanlar, hem denizi hem gökyüzünü korur. Kaplumbağanın anlattıkları, dostların kalbini umutla doldurdu. Çünkü artık biliyorlardı ki, yaptıkları her iyilik denizle birlikte gökyüzüne de ışık saçıyordu. Günler böyle geçiyordu. Zefir ve dostları her gün yeni bir hikayeye şahit oluyor, denizin karanlık köşelerini aydınlatıyor, kaybolan ışıkları geri getiriyordu. Her iyilikte, mercan kalbinin ışığı daha da güçleniyordu. Ve deniz, eski ihtişamına kavuşuyordu. Denizler ülkesi her geçen gün biraz daha canlanıyordu. Mercanlar renklerine kavuşuyor, balık sürüleri dans ediyor, yosunlar melodik bir şekilde dalgalanıyordu. Ama bu denizin derinliklerinde hala keşfedilmemiş gizemler vardı. Ve Zefir ile dostlarının yolculuğu henüz tamamlanmamıştı. Bir sabah, denizin kıyıya yakın kısımlarında parlayan bir ışık fark ettiler. Bu ışık, suyun yüzeyine kadar yükselen altın yosunlardan geliyordu. Altın yosunlar efsanelerde anlatılan çok nadir bitkilerdi. Onlar, yalnızca deniz tamamen huzura kavuştuğunda parlarlardı. Ama şimdi ışıkları sönükleşmişti. Çünkü deniz derinliklerinde hala dengesizlik vardı. Zefir ve dostları yosunların arasına girdiler. Her bir yosun yaprağı, sanki küçük bir ayna gibi ışığı yansıtıyordu. Balıklar aralarından geçerken parıltılar dalgalanıyor, etraf gökkuşağı gibi renklere bürünüyordu. Yaşlı deniz kaplumbağası onlara şöyle dedi: Altın yosunların ışığını geri getirmek için, onları denizin en saf kaynağıyla buluşturmanız gerek.
Dostlar birlikte denizin kalbine doğru yola çıktılar. Uzun, sessiz bir yolculuk yaptılar. Bazen ince kumların üzerinde süzüldüler, bazen mağaraların içinden geçtiler. Sonunda berrak bir kaynak suyuna ulaştılar. Orada yosunların bir dalını bekletip suyun içinden geçirdiler. Birden ışık geri geldi. Yosun altın gibi parladı ve bu ışık tüm yosun ormanına yayıldı. Yolculuk devam ederken devasa bir gölge belirdi. Bu, uyuyan bir balinaydı. Balinanın üzeri yosunlarla kaplanmıştı, sanki bir dağ gibi görünüyordu. O kadar uzun zamandır uyuyordu ki, denizin birçok canlısı onu bir kaya zannetmişti. Zefir dikkatle yaklaştı. Balinanın nefesi bile dalgaları hareket ettiriyordu. Yaşlı deniz kaplumbağası bu balinanın binlerce yıl önce denizi korumak için derin uykuya daldığını anlattı. Onu uyandırmak kolay değildi. Nara hafif bir şarkı söyledi. Ses dalgalara karıştı. Tiko ışığını yansıttı. Zefir kuyruğundaki parıltıyı balinanın kalbine dokundurdu. Yavaş yavaş balinanın gözleri açıldı. Büyük balina uyandığında deniz sanki derin bir nefes aldı. Balina şükranla etraflarında döndü, sonra gökyüzüne doğru yükseldi. Su yüzeyine çıktığında koca bir su fışkırttı. Gökyüzünde minik gökkuşakları oluştu. Daha sonra dostlar, denizin en sessiz köşelerinden birine ulaştı. Burada yalnızca suyun derin yankısı duyuluyordu. Mağaranın içinde binlerce inci parlıyordu. Ama bu incilerin arasında biri diğerlerinden farklıydı. O, hiç parlamıyordu. Yaşlı deniz kaplumbağası, bu incinin aslında denizin tüm sırlarını sakladığını söyledi. Onu parlatmak için, önce kalplerindeki saflığı göstermeleri gerekiyordu. Dostlar mağarada birbirine bakıp içlerindeki en güzel duyguları düşündüler. Şefkati, dostluğu, sevgiyi ve umudu. Ve o anda inci parlamaya başladı. Önce küçük bir ışık yayıldı, sonra tüm mağarayı dolduran bir aydınlık oluştu. Şimdi gözlerini kapat. Kendini o inci mağarasının içinde hayal et. İnci ışıkları duvarlara vuruyor, suyun içinde parıltılar dans ediyor. Sessizlik içinde yalnızca kalbinin ritmini duyuyorsun. Derin bir huzur sana eşlik ediyor. Deniz, seni sarıp sarmalıyor. Yolculuklarının bir sonraki durağında, denizin ortasında açan tuhaf çiçekler buldular. Bunlara deniz feneri çiçekleri deniyordu. Her biri geceleri küçük bir yıldız gibi parlıyordu.